Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün yine dağlara taşlara gezmeye çıktım. Önümde çok güzel bir kaya var. Bakın bir kaplumbağa define işareti gibi. Şöyle baş kısmı büyük bir kaya arkadaşlar. Yanına bir inmeye çalışalım. Alttan göstermeye çalışayım. Değişik, enteresan bir kaya. Hemen ortasında da bir iki dikkat çeken yer var. Şimdi onları da göstermeye çalışayım. Bakın hemen bir tanesi şöyle bir göz var ortada. Ve hemen bu tam kayanın ortasında böyle sonradan yapıştırılmış gibi bir yer gözüküyor dostlar, bakın. Bu kaplumbağanın hemen altında. Şöyle alt tarafını da göstereyim. Şu ön tarafı bakın örülmüş gibi. Şöyle bir set var gibi dostlar. Şöyle kaplumbağanın başı. Çok değişik kaya türleri önüme çıktı burada. Onlardan bir tanesi hemen karşımda arkadaşlar. Bakın hemen şurada bir oyma var ama şöyle bir kayanın ortasında bir oyma açılan bir yer. Ama üst tarafında tam uç kısmında bakın çok net gözüken bir yer. Şurası.
Açılmayan küçük bir kasa mı bilmiyorum. Birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Gezelim bakalım. Başka önümüze ne çıkacak? Bugün buradayız. Bugün birlikte buraları gezeceğiz. Şöyle bir dar geçit var. Bir değişik yer, sessiz bir yer. Bilmiyorum, birlikte bakacağız. Ben de bildiğim yerler değil. İlk kez birlikte dolaşıyoruz dostlar. Oo, önüme daha da güzel bir yer çıktı ama şu çiçeği bir göstereyim arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Şöyle devasa kayalar çıktı önüme. Çok müthiş bir yer. Evet. Gezelim bakalım dostlar. Yürüyelim.